Değerli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Erdemliler Hareketi olarak başlattığı ve yaklaşık yirmi üç yıldır ülkemizin ve milletimizin kaderini kendi kaderi olarak gören AK Parti'mizin belediyecilikte de çıtayı ne kadar yukarı çıkardığı malumunuzdur. Bu zirvenin şehrimizdeki mimarı Büyükşehir Belediye Başkan, Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen olmuştur. Cumhurbaşkanımız, dünya liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yeniden aday gösterilen Şehrül Eminimiz olarak yeni döneme de damga vuracağına olan inancımız tamdır. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren ülkede yeni bir belediyecilik felsefesini ve uygulamasını hayata geçirmiş bir kadroyuz. Cumhur İttifakı olarak otuz bir Mart'ta yeni bir tarih yazacağız inşallah. Zaferlerimize en büyük halkayı da inşallah otuz bir Mart seçimleri sonrasını eklemiş olacağız. Türkiye yüzyılında değerli Erzurumluların yine tercihlerini eser ve hizmet siyasetinden yana kullanacakları ve tarihi bir seçim zaferi yaşatacaklarından şüphemiz yoktur. Teşkilat ve AK Parti'nin birer neferi olarak gayemiz memleketimize aşkla hizmet etmektir. Bugünden itibaren hepimizin görevi şehrimiz için ter dökmek ve şehrimizin daha da büyümesi, daha da gelişmesi için tüm samimiyetimizle çalışmak olacaktır. Tüm gücümüzle sahada olacağız. Şehrimizin çehresini değiştiren ve büyük bir ivme kazandıran Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen yeni projeleri ile Erzurum'u Türkiye yüzyılına hızla hazırlayacak ve şehrimizi sosyal, kültürel, tarihsel açıdan yeniden şaha kaldıracaktır. Rabbim bizleri yolundan ayırmasın. Ülkemize ve milletimize daha büyük hizmetler verme imkanı, azmi ve gücü versin. Durmak yok, yola devam diyoruz. Türkiye yüzyılı Erzurum için hazırız ve kararlıyız. Hepini, hepinizi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Buyurun.
Çok kıymetli, çok kıymetli bakanlarım, kıymetli milletvekillerim, çok kıymetli il başkanım, il yöneticilerimiz, çok kıymetli M K Y K üyemiz, yine M K Y K Disiplin Kurulu üyemiz, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, çok kıymetli basın mensupları. Ben de hepinizi böyle güzel bir toplantıda en kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Bugün Erzurum'umuzda büyük bir heyecan var, büyük bir aşk var. Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden bizi Erzurum'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilan etmesiyle beraber yeniden işe koyuluyoruz. Bütün görevimiz yirmi bir yıldır AK Partimiz gerek genel yönetimde gerekse yerel yönetimlerde çok önemli hizmetler gerçekleştirdi. Şu anda da aramızda bu hizmetleri gerçekleştiren kıymetli bakanlarımız var ve daha önceki belediye başkanlarımız var, ilçe belediye başkanlarımız var, belde belediye başkanlarımız var. Aynı yolda biz de üstlenmiş olduğumuz bu görevi bıraktığımız yerden aynı aşkla, aynı heyecanla devam ettireceğiz. Birlik ve beraberliğimiz bizim için çok önemli. AK Parti bir kadro hareketi. Ben değil, biz yapıyoruz. Biz dersek başarılı oluruz. İnşallah el ele vererek yine ekibimizle, kadromuzla, teşkilatımızla beraber ve Cumhur İttifakı olarak çok daha güzel eserleri şehrimize inşallah kazandıracağız. Artık bu Türkiye yüzyılında önemli aşamaları hep beraber geride bırakmamız lazım. Biz Erzurum'umuzda bir yandan şehircilik hizmetlerini yerine getirirken bir yandan tarım ve hayvancılık, bir yandan turizm ve bir yandan da sanayileşme hizmetlerini inşallah doruk noktaya çıkaracağız. Ve böylece şehrimizde yaşamanın mutluluğunu, huzurunu insanımıza tattıracağız. Ben bize destek veren, bizi aday olarak gösteren başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere partimizin üst kurullarına ve teşkilatta hep beraber hareket ettiğimiz değerli bakanlarım, milletvekillerim, il başkanımız, teşkilatımızın her kademesinde gençlik ve kadın kolları olmak üzere el ele vererek inşallah yeniden destanlar yazacağız ve arkasından da inşallah eser siyasetine hep beraber devam edeceğiz. Ben emeği geçen bütün herkese, Erzurum'un Erzurumluların göstermiş olduğu bu ilkiye hakikaten teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Allah'ım bizi utandırmasın, bizi mahcup etmesin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Elbette ki sade biz değil, bizden evvel de bu şehre hizmet eden kardeşlerimiz vardı. Hasreten belirtiyorum. Taş üzerine taş koyan, ta şehrimizin kuruluşundan itibaren emek veren her kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakanlarıma, milletvekillerime, il başkanımıza, teşkilatımıza teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber Cumhur İttifakı olarak, AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi olarak yeniden destanlar yazacağımızı ifade ediyor. Hepinizin duasını bekliyoruz. İnşallah otuz bir Mart akşamı Erzurum'umuzu Türkiye'de inşallah birinci olarak ilan ettirmeyi Mevla'dan diliyorum. Sizden dua ve destek istiyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Başkanım.
Allah Allah razı olsun.
Sayın
Hayırlı olsun.
Başkanım.
Sağ olun. Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
Başkanım tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Yok, soru almayacağız arkadaşlar. Başka bir program var, soru almayacağız.
Evet.
Başkanım tekrardan.
Evet.
Böyle ayağa sen tekrar bir resim verelim.
Evet. Cem abi yakışıklı çek.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah hayırlı etsin.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çömelince ayağa kalkmakta zorluk çekiyor.
Eh.
Aynı durumdayız, merak etme.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar.
Sen tevellüt kaç?
Allah var etsin.